Öncelikle merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim. Şimdi bugün ne yapacağız? Hemen değineyim. Sorare yeni başlayan arkadaşlara rehber olması açısından bir video yapmak istedim ve yani yaklaşık iki iki buçuk aydır Sorare içerisindeyim. Deneyimlerimi aktarmak için böyle bir video oluşturdum. Bu videoyu neden oluşturdum? Ben iki iki buçuk ay önce Sorare'ye başladığımda Türk kaynaklar açısından bir hayli sıkıntı çekmiştim açıkçası. Yani bu oyun işleyişi nasıl ilerliyor, ne yapabilirim vesaire şeklinde. E, o yüzden böyle bir video çekmek istedim. Şimdi siz Sorare'ye başladınız. E, elinize yaklaşık on iki on üç adet ücretsiz common kartlar veriliyor. E, bu kartlar alınamıyor ve satılamıyor. Öncelikle burada bir anlaşalım. E, bu kartlar alınamıyor ve satılamıyor. Peki ben bu kartları ne yapacağım diye soruyorsanız hemen göstereyim. Arkadaşlar bu kartlar sizin oyunu öğrenmeniz açısından verilen kartlar. E, bu kartlarla oyuna gelecek kısmına tıkladıktan sonra casual kısmına tıklayarak kadro oluşturabiliyorsunuz. E, bu kartların casual ve akademi kısmında sadece kullanımları mevcut. Gerçi yeni bir turnuva daha gelmişti ama oraya çok değinmeyeyim. Ee, öncelikle nasıl kadro diziyoruz? Elimde kartlar var. Nasıl, neye göre dizeceğim ben bu kadroyu diyorsanız, kadroya koyacağınız oyuncu iyi puan getireceğini düşündüğünüz oyuncu olacak arkadaşlar. Mesela e, kalecimizden ele alalım. Örnek olarak örnek olarak Rulli kartı mesela Villarreal oyuncusu ve bu hafta Almeida ile oynayacaklar. Eğer Rulli gol yemezse veya çok iyi kurtarışlara sahip olursa maç içerisinde e, Rulli kartı iyi bir puan getirmiş olacak ve sizin kadronuz açısından e, iyi puan getirmesi tabii ki daha iyi olacak. Yani aslında mantalite, kadroya oyuncu koyma mantalitesi bu şekilde ilerliyor. Yani bu noktada hangi kartın daha yüksek puan getireceğini düşünüyorsanız onu koyacaksınız. E daha sonrasında bu beşliği neye göre diziyoruz? Yani ben beş tane kart koyacağım buraya. Ama neye göre koyacağım diyorsanız onu da hemen söyleyeyim. Öncelikle ilk kısma kaleci kartını, ikinci kısmına, ikinci slota e, defans hattından herhangi birini stoper, sağ bek veya sol bek olarak defans hattından herhangi birini koyabiliyorsunuz. Üçüncü slot için ise orta saha hattından yine herhangi birini koyabiliyorsunuz. Dördüncü slot için forvet hattından herhangi birini koyabiliyorsunuz. Beşinci slot pardon. Beşinci slot ise şu şekilde arkadaşlar.
E, kaleci hariç diğer tüm mevkilerden herhangi birini, yani ekstra kart olarak seçebiliyorsunuz. Tüm seçimlerinizi yaptınız. Kaptan olarak bir kart seçmeniz gerekiyor. Kaptan olarak seçtiğiniz kart ise yüzde yirmi ekstra bir puan alıyor. E, bu arada her kartın kendi yüzde fazla ekstra aldığı puanlar var. Bu da neye göre? Yeni sezon kartı ise yüzde beşlik bir e, ekstra bu puan alıyor. Daha sonrasında siz bu kartları kullandıkça X P kazanıyor bu kartlar ve bu X P ile birlikte e, level atlıyor. Atladıkları leveller her bir level için yarım yüzde sıfır virgül beş, yani yarım yüzdelik şeklinde bir fazla puan alıyor. Aldığı puan üzerinden o kadar yüzdelikte daha fazla puan ekleniyor. Yani örnek verirsek diyelim ki Rulli yüz puan aldığını düşünelim. Maksimum puan yüz puan. yüzde üçlük bir ekstrası olduğu için yüz üç puan almış olur. Ama biz Rulli'ye kaptan verirsek eğer yüz yirmi üç puan almış olur. Yani bu şekilde işliyor işleyiş. E, bu noktayı da çok fazla uzatmadan buradan siz onayla dediğinizde kadronuz onaylanmış olacak. Ve takımlarım kısmına, e, şu şekilde düşmüş olacak. Yani şurada katıldı ibaresi varsa ve bu şekilde gözüküyorsa kadronuz tamamlanmış ve o hafta içerisinde oynanabilir bir şekilde duruyor demektir. Ee, daha sonrasında kadroyu silebilir, e, düzenleyebilir, silip tekrar oluşturabilirsiniz. Bu konuda özgürsünüz ama ne zamana kadar özgürsünüz? Ee, şuradaki süre sonlanana kadar, yani oyun haftası başlayana kadar. Oyun haftası için her zaman burada bir ibare vardır. Yani bu süre boyunca istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Bunu da anlattıysak artık, e, diğer kısma geçelim. Limited kartlar. Limited kartlar oyunda en çok, e, bulunan satılabilir kartlar olarak geçiyorlar. E, her sezon için bin adet basım oluyor limited kartlar için ve, e, sürekli katlanarak devam ediyor. Yani her sezon bin adet Ruben Ribeiro kartından basılacak. E, futbol hayatı devam ettiği sürece tabii. E, bu noktada, e, limited kartlar biraz sıkıntı. Mesela ben kendi deneyimlerimi anlatayım size. E, ben oyuna başladığımda Beşiktaş'ta olduğum için Beşiktaş kartlarına daha çok yöneldim. E, belki bazı kartlarda şansımın da bana yardım ettiği noktada bazı karlar etmiş oldum limited kartlar açısından. E, ama son olarak Rosier kartına çok büyük bir zarar etmiştim. Mesela ben, e, Rosier kartını yaklaşık yetmiş beş dolar seviyesinden almıştım. Ve o zamandan bu zamana yaklaşık altmış dolar civarında bir zararı var Rosier kartının. E, tabii ben bu zamana kadar Rosier kartını çok daha üzerinde karlar yaptım. Ama yani oyun başlangıcında bu noktada kimse bana, e, herhangi bir öneride bulunmadığı için, e, limited kartlarına yöneldim ve kendi tuttuğum takımın kartlarına duygusal şekilde yöneldiğim için, e, bu şekilde bir kaybım olmuştu. Bunu size aktarayım. Sizin bu şekilde ilerlemenizi tavsiye etmiyorum. Kendi tuttuğunuz takımlara veya limited kartlara başlangıçta çok fazla yönelmemenizi rica ediyorum.
Nacizane tavsiyem olsun sizlere. Daha sonrasında limited kartlardan sonra rare kartlar geliyor arkadaşlar. Rare kartlarda yüz adet basılıyor her sezon için. Ee, bunu da göz önünde bulundurursak tabii ki daha da değerli kartlar olmuş oluyorlar. Ee, rare kartların e, fiyatlarının daha da değerli olmasını e, sağlayan bir kısım daha var. All Star Rare e, turnuvası. O kısmı da biraz sonra videonun sonuna yakın anlatacağım. Ee, daha sonrasında diğer kartları da göstereyim. Onlarla aslında çok işimiz yok başlangıç seviyesinde ama yine de göstermiş olayım. Ee, Super Rare kartlar on adet olarak basılıyor. Burada da gördüğünüz üzere. Unique kartlarda isminde belirtildiği üzere benzersiz olan kartlar, yani bir adet olan, her sezon bir adet basılan kartlar oluyorlar. Evet, bunları da anlattığımıza göre neyi göstereyim? Size e, turnuvaların bazılarını göstereyim. Nasıl turnuvalara katılıyorsunuz şeklinde. E, hepsine değinmeyeceğim. Sadece kaba taslak anlatacağım. O işe işin içine girdiğinizde zaten e, videonun altında da bazı soruları sorabilirsiniz. E, bu konuda kendinizi e, kısıtlamayın. Mesela limited bir e, kadro kurmak istiyorsunuz. All Star kadrosu için e, tüm ligleri, kapsam içerisindeki tüm liglerden kart koyabiliyorsunuz All Star kısmına. E, tabii kapsam dışı ligler de var. Bunları çok fazla değinmemekle birlikte ufak bir noktada e, belirteyim. E, mesela Suudi Arabistan Ligi kapsam dışı bir lig. Bunun yanında birkaç lig daha var. Alt ligler var. Mesela bizim T F F Ligi şu an kapsam içerisinde değil. Sanırım T F F olarak geçmiyor ama siz anlamışsınızdır muhtemelen. Hatta onun bir örneğini vereyim. Kapsam dışı bir kart nasıl gözükür? Ben bunu nasıl anlarım diye soruyorsanız. Benim de evet. Gökhan Gönül kartı var. Gördüğünüz gibi S O beş uygun değil şeklinde bir yazı var ve kırmızı bir ibare var. Yani bu şekilde bir ibare gördüğünüz zaman o karttan uzak durmaya çalışın eğer aklınızda e, tabii ki bir yatırım tavsiyesi veya mantıklı bir düşünce yoksa. Benim burada yoktu bu arada, yani sadece Gökhan Gönül'ü sevdiğim için çok makul düzeylerden, beni üzmeyecek düzeylerden alıp bu şekilde buraya koymak istedim. Sadece tek düşüncem buydu. Neyse, uzatmayalım. All Star e, tüm ligler, kapsam içi tüm ligleri koyabileceğiniz bir turnuva. Under yirmi üç, yirmi üç yaş altı turnuvası. Champion Europe beş büyük ligin bulunduğu e, turnuva. Tabi zaten burada üzerine geldiğinizde koşulları yazıyor. Yani hangi liglerden kartlar koyabileceğinizi zaten yazıyor. Ben en azından burada bilgilendirme olması açısından belirtmek istedim. Challenger Europe yine beş büyük Avrupa Ligi'nin dışındaki Avrupa Ligleri. Yine aynı şekilde hangi ligler olduğu yazıyor. Amerika Ligleri.
Asya ligleri ve e, Avrupa'nın ikinci ligleri olarak turnuvalar var. Çok daha farklı turnuvalar da var. Rare'ler içerisinde e, tabii ki Super Rare'ler, Unique'ler için olan turnuvalar da var. Ama bunları bu videoda çok fazla değinmeyeceğim. Sadece başlangıç seviyesinde neler yapabiliriz, neler yapmamalıyız diye önerilerde bulunmak istiyorum. Belirttiğim gibi limited kartlardan olabildiğince uzak durun. Ee, çok çok düşük seviyelerdeki limited kartları belki başlangıç seviyesinde öğrenmeniz açısından deneyebilirsiniz. Bu noktada bir şey söyleyemeyeceğim. Ama size nacizane tavsiyem başlangıçta yapmanız gereken, ben de başlar başlamaz aslında böyle girmiştim işin içine. Ee, All Star Rare kadrosu. Size tavsiyem başlangıçta bunu deneyin. Çünkü neden? Ee, diğer turnuvalara oranla e, çok daha mantıklı bir kısım var. E, Threshold. Yani Threshold ne abi? Siz iki yüz beş puan aldınız. Diğer hiçbir rakibinize bakmaksızın yirmi beş dolarlık bir Ethereum'a tekabül eden ödül alıyorsunuz. Bu her hafta Ethereum fiyatı değişse de, yükselse de, aşağıda düşse herhangi bir şekilde fark etmeksizin yirmi beş dolara stabilleniyor. Yani iki yüz beş puan yaptınız ve yirmi beş dolar alıyorsunuz bunun karşılığında. iki yüz elli puan da yaparsanız yine aynı şekilde elli dolar alıyorsunuz. Ee, ve daha iyi puanlar yaparsanız sıralamaya girip tabii ki buradan ödüller de alabilirsiniz. Ama sizin ilk hedefiniz başlangıçta, e, en azından iki yüz beş puan baremini geçebilecek bir kadro kurmak olmalı bence. Yani çünkü burada sürekli, e, kazanabileceğiniz, e, her hafta imkansız olmayan bir ödül var. Yani diğer turnuvalar oranla, diğer turnuvalar, e, yani rakiplerinizle yarışıyorsunuz ve tabii ki bu, e, Sorare'ye çok daha önceden başlayan insanlar çok daha deneyimliler ve çok daha iyi kartlara sahipler. E, tabii ki bu bütçe meselesi, yani bütçeniz varsa siz de hemen, e, rekabetçi bir şekilde girebilirsiniz ama ben bu noktada Sorare'ye başlangıçta nasıl baktım? Ben Sorare'den, e, ufak da olsa gelir gelmesini düşündüm. Yani ben oyun oynayacağım, eğleneceğim Sorare'de ama ufak da olsa bir gelir tabii ki bekliyordum. O yüzden ben kendi, e, nasıl ilerlediğimi ve nasıl sizin, e, daha iyi şekilde başlangıç, başlangıç yapmanızı düşünüyorsam o şekilde fikirlerimi belirtiyorum. E, nasıl bir kadro kurabilirim diyorsanız da yine Türkiye Ligi'nden, e, daha çok daha yüksek değerlerde olmayan rare kartlara yönelebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Başlangıçta Onur Bulut kartını almıştım. Gavranovic kartını almıştım. Birkaç kart daha almıştım ama tabii ki bu dönemlerde bazı kartlar çok fazla değerlendi ve ben değerine yaklaştığını düşündüğüm, daha fazla yükselmeyeceğini düşündüğüm kartlarda ayrıldım. Ee, hemen örnek vermek gerekirse ben ne yapmıştım şeklinde.
Geçen hafta mesela bu kadrom iki yüz seksen iki puan yapmıştı ve ben elli dolarlık threshold ödülünü almıştım. Ee, bu kadrodan Campagnaro ile mesela ayrılmıştım. Campagnaro ne yapmıştı? Ee, ne yapmıştım Campagnaro? otuz sekiz dolar seviyesinden almıştım sanırım Campagnaro'yu. Ee, yetmiş iki veya yetmiş üç dolar seviyesinden de satmıştım. Benim için Campagnaro'nun maksimum seviyesi, e, düşüncem açısından o yöndeydi ve sattım. E, tabii tekrar, e, alım fırsatı olduğunda tekrar almaya çalışıyorum. Yani, e, bu şekilde kartın piyasasını hakim olup bir süreden sonra farklı kartların piyasasına hakim olup alım satım yapabilirsiniz. Mesela Çörekçi'nin değerini düş-, değerinin yükseleceğini düşündüğüm bir kart, e, ve hala şu an elimde hatta birkaç tane kartı var rare olarak. Çörekçi için hala beklemediğim, hala kadromda tutuyorum. Eğer Çörekçi kartı iyi skorlar yapmaya başlarsa ve değerini alırsa yavaş yavaş, e, kademe kademe elimdeki kartlardan çıkacağım. Yani bu şekilde bir sirkülasyon yapabilirsiniz aslında. E, e, kadronuzun demirbaş, e, bir iki kartı olur. Daha sonrasında bir iki kart da sürekli değişir, e, ve değerini bulduğunda satarsınız. Farklı bir karta yönelirsiniz. Mesela ben bu hafta Campagnaro kartından ayrıldıktan sonra Efkan Bekiroğlu'nu mantıklı seviyelerde buldum Rare kart olarak. otuz iki dolar seviyesinden iki adet kartını kadroma ekledim. Galerime ekledim. Bu hafta da kadromda Efkan Bekiroğlu'nun kartına yer verdim ve bu hafta da yine aynı şekilde iki yüz beş puana geçecek, hatta iki yüz elli puana geçecek bir performans bekliyorum kadromdan. Yani bu şekilde, e, ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Sanırım başka ekleyebileceğim bir şey yok. Tüm noktalara değindiğimi düşünüyorum. Eğer aklınızda herhangi bir soru varsa yine alt kısımda yorumlardan sorabilirsiniz. Dilimin döndüğünce hepinize yardımcı olmak isterim. E, son bir nokta para yatırma kısmı. O noktaya aslında değinmeyecektim ama yine de ufak bir bilgilendirme yapayım. Ee, arkadaşlar, e, kredi kartıyla para yükleyebiliyorsunuz ama o kısımda bazı sorunlar var yanlış bilmiyorsam. Eğer yükleyebiliyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. O daha mantıklı tabii. Ama parayı, e, o şekilde yükleyemiyorsanız da yine açık arttırmalar kısmından, e, kredi kartıyla kart alabiliyorsunuz. Burada ufak bir komisyon var. Eğer kullanıcılardan kart alırsanız yüzde on civarında bir komisyon kesiyor kredi kartı sanırım. E, tabii ki açık arttırma biraz daha mantıklı o noktada. E, tabii yine Ethereum, e, kripto paralarla birlikte, e, bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz. E, bu noktada sanırım başka da anlatabileceğim bir şey yok. Belirttiğim gibi yine aynı şekilde yorumlar kısmından aklınızda bir soru sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.